Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine kanalımızın bayağı sevilen bir serisi olan görevleri tamamlanın yepyeni bir bölümüyle beraberiz. Bugün 2500'lük bir jeton paketimiz var. Gördüğünüz gibi tüm görevlerde son aşamadayım. Bu videoda yine bir görsel şölen yaşayacağız. Tamamını izlemeyi unutmayın diyorum. Hem iyi bir oyunculuklar, eğlenceli anlar yaşayacağız. Aynı zamanda da o jetonları hep beraber toplayacağız. Ve burada gördüğünüz gibi ödüllerimde de kutularım falan filan bayağı bir şeyler var. Bunları da toplayacağız. Muhtemelen zaten 41-42'yi geçerim diye düşünüyorum görevlerle birlikte. Sezonun bitmesine şuradan baktığımızda 2 gün 20 saat var arkadaşlar. Bu sezon bitmeden size söz verdiğim gibi 20.000 kupa olacağım yani. Son şurada gördüğünüz gibi 200 kupa gibi bir şey var. Onu da kazacağım yani bu 2 gün içerisinde. Hemen ilk görevimiz olan hemen şöyle göstereyim. Rose ile 24 düşman öldür ve savaş topunda 200.000 hasar ver. Bunu yapacağım. Hemen oyunuma geçiyorum. İyi seyirler ve iyi eğlenceler. Hadi bakalım şöyle girelim. Bu haritada bugün ilk defa oynuyorum. Umarım Rose ile 2 kişi kesebilirim yani. 15.000 hasarı zaten her türlü veririm diye düşünüyorum. Tamam, şu bir. Güzel. Bunu da bana salın. Adamsınız ya. Şu anda görev tamamlandı. Hemen bitirelim oyunu. Hızlı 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 hızlı. Bu adamlar. Aha şu da. Hadi be, kesemedim. Cana bakar mısın? Kayıp mı edeceğiz yoksa? Gol mü geliyor? Vallahi tutmaya çalışacağım. Dur bakalım. Reis, dur reis. Tankım var. Tamam, sen yat. Sen de yat. Tamam, ikisi de gitti. Lan bir şu Rico var ya, Rico. Ne yapıyor bu adam ya? Yargı modon yapmış adam resmen. 20 canla var ya, ölümsüz gibi geziyor ortalıkta. Hızlanıyor falan. O yıldız gücünü çok istiyorum ben Rico'nun ya. Cana bak ya, 1800. Sen yattın abi. Seni kurtaramaz artık kimse. Yalnız adamlar bizim base'de oynayıp duruyor ya. Ne kadar bunları böyle tutabileceğiz hiçbir fikrim yok. Yıkma. Duvarımızı yıktılar. Ama neyse, yarısı kaldı en azından. Abi saldıralım birazcık. Şu Rico'yu bir aradan çıkarabilsek bu iş tamam olacak ama araya onu öldüremiyoruz bir türlü. Tamam, bunu kestim. Güzel. Abi görev tamamlandı, şu anda amacım kazanmak yani. <laughs> Bir de kazansak üzerine çok çok güzel olur. Rico'ya bakar mısın ya? Abicim nasıl bir adamsın sen ya? Hah, öldü. Rico gitti abi, Rico gitti. Rico gitti. Çabuk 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 çabuk. Bas. Varınızı yoğunuzu kullanın. Adamlar Rico gitti ya, bir dağıldılar hemen. Ama şimdi geri gelecek. Bence o Rico'ya hiç vurmayalım abi biz. Çünkü adama vurdum mu Hadi. Yok. Gidemiyorum abi, gidemiyorum. Çıldıracağım. Bu nasıl bir maç ya? Bu kadar çekişmeli. Abi 700 kupalarda savaşıyoruz şu an daha. Rose'un zaten kupasını görmüşsünüzdür oyunun başında. Hani herkes yani pro burada.
No, God! No, God, please, no!
Adamın ismi Pro ya. <laughs> Samet bilmem ne Pro ve kaybettik abi maalesef. Ama ben bunu 700 kupa yapacağım yani. Bu sezon kesinlikle. Abi top al, top al, top al, top al. Ben ölmeyeceğim. Seni öldüreceğim yanımda. Nereye? Gitme. Aa, ultiyi boşa kullandım onun yüzüne. 6 saniye zaten kaybettik. Şu Rico var ya, Rico. Abi çok felaket bir karaktermiş ya. Yıldız gücüyle birlikte var ya, yargı modon. Neyse abi 681 düştük birazcık ama olsun. Şöyle iki tane temizinden görevimiz tamamlandı. 750 jeton birden çatır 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 akıyor abi. 41. aşamaya geldik. Hemen sıradaki görevlerime geçiyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar bir ile bir maç tek hesaplaşmada kazanmam gerekiyor. Aynı zamanda hem tek hesaplaşmanın görevi olacak hem de B'nin görevi olacak. Bayağı güzel bir sonuç elde edeceğiz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Şöyle ilk dörde girdik miydi görev tamamlanacak. Ya gelme reis ya.
Okay.
Bunu da sana yar etmem yani, kusura bakma da. 680 canla kurtulduk, hadi bakalım. Hadi hayırlı olsun. Tamam, güzel. Bir tane yükümüz var şu anda sadece. Hani bir ile zaten çok bir yük toplayamam. Of, 3300 çok güzel. Adama vurmam çok işe yaramış. Tamam, bunu da aldık. Burada biri var mı? Biri sıktı ama. Şuradan mı sıktı? Nereden sıktın ya? Yerimi kaybetmesem iyiydi be. Buraya biri girdi mi acaba? İnşallah girmemiştir. Heh. Sen hala burada mısın demek? Reis dur, sıkma. Sıkma, gözünü seveyim sıkma. 9 kişi var hala. Eyvah eyvah. Geldin mi yanıma? Çok sıkıntı abi. Şu an dibimde adam var ve vuramıyorum. Şu an
Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim aşağı.
göremiyorum. Tek hesaplaşmada burada bir ile hiç oynamadım ya. Çift hesaplaşma oynuyordum. Bugün full. Yat aşağı. Gel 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 gel. 7 kişi var abi. Tamam, onu ben aldım. 3 tanem oldu. Abi şu Mortis'i yatırın ya. Mortis'lerden nefret ediyorum abi. Nefret.
Ya dojlama ya. Ben de dojluyorum da of, üçünü birden dojladım ben. Hadi bunu da dojla. Bunu dojla. Tamam, bunu yedin. Bak şimdi buraya doğru git. Ah! Çıldıracağım. Yat artık yat. Bence de. Düz vuruşlarla yatırdım adamı ya. Yok böyle bir şey. <laughs> Haha. Var ya harbiden emeğimle ilk dörde kalacağım şu anda, onu anladım. Yat aşağı, boş uğraşma. Mortislerden nefret ederim demiştim ben. Şu anda ortada bir tane Pam teyze var. Muhtemelen o birinciliği almaya aday bir karakter. Şuraya girmiştir. Değilmiş. Ben biraz sabredeceğim. Dur. Şimdi birazdan diğer takımlar da, daha doğrusu diğer oyuncular da gelince fırsattan istifade belki bir ikisini daha öldürürüm. Tamam. Bak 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 Pam teyze. Pam teyze herkesi yargıladı. Dediğim gibi abi birincilik şu anda bunda. Hani zaten ne yapabilirim abi, yedilik ya, yok artık. Bir de saçma sıkıyor ya abi. Allah'ın en kolsuz oyuncusu olsa bile illaki vuruyor yani, bir mermisi iki mermisi. 668'e çıktık. Bunu da 700'e çıkaracağım. Vay be, 750 tane jeton daha. Nereden? Şu anda 1500 jeton birden aldık abi. Müthiş yani. Hemen size bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi kuşatma var. 2 saat 32 dakika sonra gidecek. Yerine şey gelecek. Ödül avı gelecek. Orada da görevim var şu an gördüğünüz gibi ama bulunmuyor diyor. 2,5 saat sonra yani tekrardan çekeceğim orayı. Ondan önce Colt ile şu kuşatmayı bir yapalım diyorum. Hemen oyunuma geçiyorum. İyi seyirler. Hemen şöyle maçıma giriyorum abi. Yaklaşık Colt'la birlikte 20.000 hasar vurmam gerek. Eyvah, düşük kupa dedi. Aynı zamanda Colt'tan 4-3 kişiyi de öldürmem gerekiyor. Umarım bu videoda ikisini birden yaparız diyorum. Çok güzel, al onu, sakın kaybetme. O bir kişiyi ben kesmedim mi ya? Sen gel abi, sen de gel. Oh yarasın. Double. Acaba düşük kupa olan hangisi? Onu merak ediyorum şu anda. Bir kişi daha kesersem görev tamam abi. Misyon complete olacak. Koşu yolunuza doğru. Çok güzel. Bir kişiyi de kestim. Artık kafam rahat. Rahatça gidip bitirebilirim. Zaten hasarı da her türlü vurmuşumdur. O kadar adama vurdum yani. Satmayın lan, satmayın lan. Size vurayım biraz. <laughs> 20.000 hasarı vuramayabilirim şu anda, ondan korkuyorum. Var ya bayağı vurdum ama. Bence 20.000 her türlü olmuştur. Adamlar maçı sattı abi. Öyle bir girdim ki. 249 bu arada pemmiş düşük olan. Bakıyorum, umarım ikisi birden oldu. İşte bu. Yakışır bir maçtı abi. 12 kupa da geldi tertemiz. Oh yarasın koçuma. Hemen 500 jetonumuz aksın. Sıradaki görevime bir bakayım. Ha, bu kaldı. Hemen ben bu 2,5 saat sonra <laughs> tekrardan videoya dahil edeceğim burayı. Görüşmek üzere diyorum.
Seyretmeye devam edin. Hadi bakalım şöyle hemen devam ediyorum abi. Aradan bayağı bir zaman geçti. Videoya tekrar giriyorum. Ama siz tabii ki bu arayı görmeyeceksiniz. Poco ile birlikte bir maç kazanırsam 100 jeton oradan gelecek. Bir de bu haritada, daha doğrusu bu modda zafer elde edersem, daha doğrusu 120.000 hasardı sanırım. 20.000'lik bir hasar vurursam, inşallah vuracağım. 250 jeton da oradan gelecek. Çok güzel bir jeton elde etmiş olacağız. Birazcık sıkıntılı geçiyor maç. Şunlara şöyle bir baskın uygulamam lazım. Yok abi dur. Hem kazanıp hem de 20.000 hasar vurmam gerek. O yüzden daha temkinli oynamalıyım. Tamam. Al sana can. Kesersin sen onu artık. Çok güzel damage vurdum. Damage işini hallettik bence. Sen de yat aşağı. Tamam. Bizimkilere de zaten iyi destek oluyorum şu anda. Sıkıntı yok onlar açısından. Hop yat aşağı. Yat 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 yat. Kendime bir can basayım. Ya Poco çok iyi be. Abi bizimkilerin hiçbiri ölmüyor ki şu anda. Harbi takımım da iyiymiş. Hadi be, yetişemedim. Ah be ulan çok iyi. Adam ölmüyordu resmen. Maalesef yetişemedim ama. Çok güzel. 1200 canım var. Sıkıntı yok. O öldü. O kadar benim üzerime rushlarsan sonun budur dostum. Bunu bilmen lazımdı. Biraz şöyle geriden oynayayım. Zaten kazanacağız yani. Başka çıkar yolu yok. Kesin kazanacağız yani. Kesin kazanacağız diyorum da ben ölüyorum abi. Ben niye ölüyorum? Aslında Poco buraya çok iyi değil bence. Hani baştaki sözümü geri alıyorum. Sadece bizim adamlar iyiymiş. Onu fark ettim. <laughs> Beni taşıyorlar onlar yani şu anda. Tamam. Sen öldün abi. Bu kadar dibime de girmezsin yani. Kendime can basarım. Tertemiz. Ya yani Poco'yu öldürmek o kadar kolay olmuyor ya. En zor oyunda ölen karakter Poco yani. 656'ymış, kupam da bayağı artmış. Şöyle of ne güzel iki tane görev aynı anda tamamlandı. Son görevimiz Genie abi. Genie ile birlikte bir zafer elde edeceğiz. Aksın bakalım jetonlarımız. Ya 390 jeton birden. Burada 2500'den fazla jeton kastık. Hemen sıradaki Genie'ye geçiyorum. İyi seyirler. Genie'ye de tek hesaplaşma yakışır dedim abi. Tek hesaplaşmayla da bitirelim maçımızı. Hemen şöyle buradan bir tane verdi. Çok az ya. Biraz daha fazla alabiliriz. Yanımıza bir tane Pam teyze yapıştırdı. Sesim umarım iyi geliyordur arkadaşlar. Şu anda telefonda bir takım değişiklikler <laughs> yaptım. Sesimi farklı kaydediyor olabilir. Umarım bir sıkıntı yoktur. Şöyle 1430 1430 vuruyoruz. 6 vuruşta mı abi ya? Oha be. Yok 5 vuruşta oluyor. 6 vuruş olmuyor da. Bu Pam hepsini toplayacak mı? Birazcık şunu darlamak olmaz mı be? Çok güzel vurdum.
Pem sana vuruyorum işte, kutuya vurmuyorum, anla artık. Adam farkında değil ama ölüyor yani. <laughs> Ben de hiç çaktırmadan vuruyorum. <laughs> Çok güzel kestim abi. Git öte git, öte git, öte git. Çok güzel. Abi cana bak, cana git lan. Of ya, çok felaket vurdu. Tamam, bu öldü. Bastır abi, bastır. Her an buraya doğru ışınlanabilir. 6 tane adam var. 2 kişinin daha ölmesi lazım. Görevi tamamlamak istiyorum abi lütfen. Bak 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 bak, oraya uçacak. Çok akıllısın ya. Bu zekayla var ya, çok uzun yaşamazsın, 5. olacaksın. Ben şöyle ultimi doldurmaya çalışıyorum. Ulan ne yapıyorsunuz siz? İki salak, iki dingil gitmiş. Bir tane challenge yapmaya çalışıyor. Kaç kişi var lan orada? Bir saniye. 3 kişi var. Dur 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 dur. Şunlara ben bir hello diyeyim. Gençler yat aşağı. Şu bir. Sıra sende dostum. Gel bakayım buraya. Neredesin? Girin hadi birbirinize. Tamam. Fight başlasın gençler. En sonunda ben girip birinciliği alıp çıkacağım buradan. 3 kişi kaldı. Çok güzel. Son kişi ve son kişi kim lan? Ha. Adamın şeyi uçtu buraya. Tareti uçtu ama. Abi şu anda sıkıntı var. Eyvah eyvah. Gel buraya, gel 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 gel. Lan auto spam yaptım. Neyse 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 neyse. Adam canlı dolduramıyor. Canlı dolduramıyor ama ben de dolduramıyorum. Hayır be. Ulan birincilik çok yakışırdı ya. Kaç kupa olduk? Bu arada bunu da 550 yapayım ya. Kupası düşükmüş bunun biraz. Of of of. 40 tane de altın. Altın yağmur etkinliği de var. 10 numara 5 yıldız. Ve 140 tane jeton da buradan geliyor abi. 2006 bir dakika. 250 350. Nereden baksan 2600 jeton kastım abi. 10 numara 5 yıldız bir maçtı. Umarım izlerken beğenmişsinizdir diyorum. Hemen aslında şuradaki kutularımızı açalım abi. Burada kutularımızı açalım diyorum. Belki Gale'ın falan aksesuarı çıkar umuduyla. Mega kutuysa mega kutuyu açmayı düşünmüyorum. Mega kutuları bırakabiliriz. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. İyi şeyler çıkar diye tahmin ediyorum. Aa, bunu Gale'a basabilirdik ya. Tamam, 100 taneye bas. Başka var mı? Aa, bir tane daha varmış. Dur, onu da Gale'a basalım hemen. 75 tane mi? Şu an Gale'ımızın kaç tanesi kaldı? Hemen bakayım şöyle. O 10 tane kalmış abi. 10 tane için onu harcamayalım. O dursun bir köşede. 200 tane altınımız. Şunu ver. Şunu ver. Şunu ver. Tamam. Aa, maxlanmadı. Tamam, şu an Gale'ımız da max oldu.
Hadi bakayım, şunu da açayım. Açıyorum lan seni de. 2 yazdı. İşte bu. İşte bu. Beni boş göndermeyeceğini biliyordum ve yıldız gücü bu ne lan? Oo, Emz Reis'in yıldız gücü neymiş? Emz'in süper saldırısını etki alanında bulunan her bir düşman için saniye başına 320 sağlık kazanır diyor. Vay, çok iyiymiş. Ananı What? <laughs> Oha! Ben hiç farkında değilim. 2 yazdı. Karakterim yok benim. Abi Nani çıktı. Şu anda ben bir şok geçiriyorum. Lan ne oluyor? Bir saniye. Lan ne olsun? Oha. Ulan Nani. Bir saniye. <laughs> Hiç beklemedim, bir anda geldi abi. O mega kutuyu iyi kaçmışım ya. Abi şunu alayım artık yani. Nani'ye basalım bunu da. Vay be. Ulan nedir ya? Karakter çıkardık. <laughs> Çok iyiydi abi, çok iyiydi. Hemen şöyle Nani'den önce bunu bir maxlayalım artık. Çok güzel bir şekilde Surge'ümüzü de maxlamayalım. Bir saniye. Surge'den önce şunu maxlayacağım. Birazcık basalım şuna da. Abi videom bu kadardı. Şu anda birazcık tepkilerim yüksek sesli olmuyor, küçük sesli oluyor. Birazcık geç saat oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyenlere kocaman bir kalp gönderiyorum. Ve kalın sağlıcakla. Bay bay.